Heyecan yaptım. Yemin ediyorum heyecan yaptım lan. Çok acayip duygular içindeyim. Yüreğim kıpır kıpır. Başımıza bir şey gelmez inşallah. Bari.
Kamil sezdi galiba.
Onay! Isımızır mısın? Ne diyorsun oğlum? Hüseyin yavrum sana demedi. Bana dedi, bana.
Bana da demiş olabilir ama kesinlikle sana demedi.
Ha, Kamil benim yani.
Al işte.
De neyi sezdim lan ben?
Cem, Onay, ikiniz sadrazamla sol... Yok lan, damacanayla pompası gibisiniz. Tek tek bir boka yaramıyorsunuz. Birleşince de gördüğüm en şekilsiz şemalsiz şey oluyorsunuz. Ne yapacağız şimdi? Hüseyin, ne yapacağız şimdi? Hadi hep beraber atış talimine geçelim. Hadi bakalım.
Yok, yemezler.
Oo, yerler ya.
Yemezler, yemezler. Ne oluyor lan?
Bir şey oldu yok. Şakalar yapacağız. Sana sürprizler hazırladık. Cem arkadaşın 10 gün çalıştı. Sırf senin için bir şarkı ezberledi. Hadi Cem.
Vallahi mı?
Onay'ın Sabri Reis taklidi bittiyse başla Cem. Onay dur oğlum. Hadi ilgisini çek. Gözü senden başkasını görmesin. Hadi.
<laughs> Eli götüne değdi. O nasıl şeydi? Rina, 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 rina. Kudur.
Eli götüne değdi.
O nasıl şeydi? Rina, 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 rina. Düet mi yapıyoruz?
Yok lan bıçağı kendime soktum. Adamı şaşırt dedim, beni bile şaşırttın. Elim ayağıma dolaştı. O nasıl şarkı? Amına koyayım seni.
Oha! Böğründe bıçak var dekan. Çekip çıkartayım mı? Kan filan fışkırır mı?
Dur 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 dur. Elleme dur. Dur. Aa! Neşesi yeter. Niye çevirdin lan bıçağı?
Çıkartayım dedim, panikledin.
Oğlum ben paniklediysem panikledim. Sana ne oluyor da çeviriyorsun bıçağı hayvan?
O öyle olmaz. Lütfen yol açar mısın? Şimdi önce bıçağı içeri sokup yukarı aşağı yapıp seri geri çekmek lazım.
Duvardaki paslı çiviyi söküyor sanki pezevenk. Çekil. Ben kendi başıma hayatta kalmayı başarırım. Hüseyin çok acıyor lan.
Kaptan, daha büyük bir acı olunca vücuttaki diğer acıyı duymazmışsın. Krampları falan hep öyle geçirirler ha. Sana daha büyük bir acı gerek.
Ulan bundan daha büyük acı mı olur? Yatırıp ırzıma geçmeniz lazım. Yok artık. Tamam lan, unutup böyle bir şey demedim. Ambulans arayın, çok acıyor.
Daha fazla acı çekmesin diye çekip vursak mı lan başkanı?
Bir önceki seçeneği kendi rızanla mı döndürmeye çalışıyorsun beni? Zaten başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Ne?
Mafyalar! Evet! Sen niye paketliyoruz Kamil'i? Allah!